zilice hilali görülmedi değil mi? Görenler olmuş mu? Efendim dün İstanbul ufku kapalıydı. Ee, dolayısıyla görmek mümkün değildi. Ama bakan olmuş Allah hala razı olsun. Bitlis'ten bakılmış, Kayseri'den bakılmış, Mardin'den bakılmış, Bursa'dan bakılmış. Hatta Danimarka'dan bile aynı şekilde bize mesaj geldi. Onlar bile bakmış. Başbakan'dan da bakmışlar. Bakmışlar mı? Yani bize ulaşamayanlar var. Ama görülmemiş. Ee, yani hatta bazıları dedi ki ufuk aydınlıktı. Ee, yani bir sis yoktu, bulut yoktu. Ama göremedik dediler. hadi biz İstanbul'da ufuk kapalıydı, bunun için göremedik de acaba dedik, yani Türkiye Takvimi'nin yazdığı ifadeye göre belki diyorduk, ihtimal dahilinde olabilir mi? Olabilir. Belki demiştik. Ama görülmedi. Hatta buraya gelmeden önce bir tanesi e mailde yazmış, işte ben Hatice'ye gidiyorum, yani dün hilen görüldü mü? Yok görülmedi. Sonra tekrar yazmış, dedim görülmedi. Bana haber verebilir misiniz? Niye haber vereceğiz? De. İşte haber verdik ya işte görülmedi. Bitti yani bu. Bugün görülmedi, yani dün görülmediyse bugün görülecek demektir o. Bugün görüldüğünün sana bir şeyi olmuyor, otomatik olarak kurbanlar ikinci güne kaydı ve e, şeyde de Arafat'ta da ertesi gün tekrar Arafat'a çıkmak gerekiyor. Ertesi gün çekmeye çıkmak gerekiyor. <laughs> Tabii böyle durumlarda e, bazıları iş güzel. Din gayreti söz konusu değil. Efendim işte olmuş bir Bağdat'ta birileri görmüş. Ya Müslüman bu yalan söyleyecek hali yok ya falan. Bağdat'a Bağdat'ta göre Mekke'de görülmez mi o ya? <laughs> Mekke'deki diyor ki ben görmedim. Bağdat'taki diyor ki ben gördüm. Ya işte o da Müslümandır. Sözüne itibar etmek lazım. Aa, demek ki onu bir daha faal eden kimsede bir gevşeklik var. Din gayreti yok. Efem Etiketi, kariyeri, bilmem nesi, ne olursa olsun böyle kimselere de aynı şekilde itibar efem. efendim. E, Dolayısıyla Haçtakiler, e, yani şu anda bu duruma göre ikinci gün tekrar çıkacaklar. Çünkü Suud'la Türkiye e, aynı takvimi kullanıyorlar. Uzun zamandır. Eee Dolayısıyla ikinci gün Arafa'da çıkması gerekir. Peki kurbanlarımızı ikinci gün kesiz Zaten öyleydi. E, kesiyorduk ihtiyaten. Görülmedi. Görülmediği için efendim suç bizim mi? Hayır o zaman. E, namaz kıldırmıyorlar suç bizim mi? Gusül abdest aldırmıyorlar suç bizim mi? Yok ya. Peki e, yemek yedirmediniz mi? Yedirmiyor musun Ne yapalım? Yedirmiyorlar. Yemiyoruz. Suda içirmiyorlar ne yapalım içirmiyorlar mı diyorsun öyle mi diyorsun yok orada öyle değil arıyorsun tarıyorsun falan aynı gayreti aynı gayret halbuki bu beden istediğin kadar besle netice itibariyle verecek e, ve yok olacak onun için yaratılmış e, sen bu bedeni e, e, zahiren besliyorsun ama ruhen gelince kayış atıyorsun suçu başkasına atıyorsun Hatta işlediğin hatalar, günahlar, bilmem neleri de kadere yüklüyorsun zannediyorsun ki ben kurtuldum. Ha, kurtuldum. Toprağın altına girince hesabını görürsün. Ee, bunun için Türkiye'de görülmedi yani. E peki başka ülkede görülse o Ramazan ayına mahsus. Başka bir yerde görülmüş olsa dünyanın bir yerinde hilal görülse oruca başlanır. Ama kurban bayramı için, haç için Mekke-i Mükerreme'de hilalin görülmesi lazım yani Arife Gün Arafat'ın sahi olabilmesi için ee, diğer yerlerde de kurban kesebilmek için ilerinin görülmesi lazım Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh daha kaç sene önce e, yani yarım asıra yakın çal didinerek, çalışarak mesela nasıl halde olacağını yazmışlar Ramazan-ı Şerif'te takvimle başlarının günde oruca başlarsın, bitirirsin, sonra iki gün oruç tutarsın buyuruyor. Peki Kurbanı ne yaparsın? Kurbanı da aynı şekilde ikinci gün kesersin. Efendim haççı ne yaparsın? İkinci gün allemet kallemet ne yaparsan yap. Arafat'a çık bir tanesi yazmış. İşte efendim bu özür olmaz mı? Özür olmaz mı? Özür olmaz. O zaman gitme arkadaş. Başından söylüyorduk sana. E bana haç farz. E haççın farzını yerine getirmedin. Hacın olmadı. 7 sekiz bin lira para çöpe gitti. Değil mi? bir işe yaramadı yani. Nafile haç tam olmadı. Ya haç olmadı ki nafile sübiyatta farz olsun tamam mı? Çünkü haçın üç tane farz var. İhrama girerken niyet etmek. E, Arefe günü Arafat'ta vakfeye durmak. Ve bayramın bir, kurban bayramı birinci, ikinci, üçüncü günü gece gündüz. ne zaman denk getirirse ziyaret tavaf farz olan tavafı yapmak. Öbürleri vacip ve sünnetleri terk edirse telafisi mümkün. Ama farzın telafisi mümkün değil. Te, farsın telafisi mümkün değil efendim ben işte çok böyle birinci erkekte bakara suresi ikinci Ali alim suresini okudum huşu ile tadil erken arıya ettik namaz kıldım sonra baktım ki abdestim yokmuş Mustafa Tokay'da ki o namaz olmadı öyle diyor olmadı olmadı diyor <laughs> dışarıda İsmail Serp Bey var o da gözümün içine bakıyor olmadı diyor olmamış Diyeyim, niye olmadı canım? Böyle tadil erken Ben yaptım oldu <laughs> Ve şey e, namazın farzından birisi yoktu be arkadaşım. Abdesti yok. Tam olmadı. Kur'an-ı Kerim başından sonuna kadar okusan da aynı olmadı. Dolayısıyla e, dolayısıyla dinimizin bildirmiş olduğu emre uyarak yapılanlar. Çünkü İmam olan Hazretleri ibadet emredileni emredilen şekilde yapmaktır. Yoksa kafana göre yapmak değildir. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.